Çok itinayla cevaplar vermişliğim var yani. Şimdi umutlarla doldu bana her yeni gün. Çocuk da mutsuz büyüyecek. Ah dedi, deli olacağım, ben çok mutsuzum.
Anne! Tamam tamam vallahi ha bekliyor. Yok yok, merak etme, biz bekliyoruz orada.
Lan Mehtap! Bunca yıllık memuriyet hayatımızdan sonra.
Lan ben sana özür dilemiyorum. Sen niye özür dilemiyorsun? Sen babaya...
Ama değil mi?
<laughs> Tabii tabii, yani bu mevsim Kıbrıs çok güzel olur.
Ne yaptığına bak.
Tam şu tırnağımın ucu kadar.
Konuşacağım sadece.
Makası bırakırsan.
Size tam da böyle bir günde gidilir. Aynen öyle, biz öyle iyi gün taraftar değiliz, tamam mı?
Hoş geldiniz.
Merhaba efendim. Ben Deniz Gazanfer Deniz.
Bu arada gel yaptım süt kardeşim.
Adam bildiğin tutkal.
Giyiyorum. Giyiyor.
Giymeyeceksin.
Giymeyecekmiş. Giyeceğim. Giymeyecekmiş. Aa yeter. Aptal. Oldu mu?
Tonlaman falan değil. Bitti mi? İniyor, bir çıkıyor, bir kalkıyor, bir gidiyor. Yakalayamadım. Ben de gittim borsaya. Borsaya koydum parayı. Oğlum böyle bir şeyi. Sen şimdi ciddi ciddi ölmedin mi?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Belediyemizin bu tür hizmetleri bizleri çok mutlu etti. Yani her zaman bunun tekrarını, devamını diliyoruz. Teşekkür ediyoruz başkanımıza. Onu seviyoruz.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Yani insanların böyle aktivitelere ihtiyaçları var. Şu ekonomik sıkıntılı olan zamanda daha da artırmasını bekliyoruz. Çalışmalarında da memnunuz. Teşekkür ederiz kendisine de.
Ben geçen yıl gelememiştim ama bu yıl oğlumla birlikte geldim. Yani mümkün olduğu kadar takip etmeye çalışacağım. Bu açıdan Mersin açısından çok iyi bir zenginlik olduğunu düşünüyorum.
Biliyorsunuz bu ülkede kadının sanatçı olması, sanat etkinliği izlemesi, meydana çıkması, kahkaha atması, gülmesi bile suç ve biz komediye kadın olarak gülmeye geldik buraya. Kahkaha atacağız. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Tabii ki ekonomik durumlarında durumu herkesi çok sarsan bir durum. Kadınları birkaç kez daha sarsan bir durum. Kadın yoksulluğu 3 katına, 5 katına çıktı. Zaten yoksuldular. Onun için hem sanat hem yoksulluğa dik bir duruş. Kadınlarla beraber kahkaha atacağız bugün. Teşekkürler Yenişehir Belediyesi.